Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. En büyük nimet, nimetlerin başı ve her şeyin cemi ve camiül cem veya cemi, camiül ezdat, her şeyin sahibi olan Allah'tır. Nimetlerin en büyüğü Allah'tır. Allah kendisini imanı vererek kendisini verdi. Bir daha. Allah imanı vererek kendisini size verdi. Ondan daha büyük nimet yoktur. Çünkü bütün nimetlerin sahibi O'dur. Allah var mı aleminde? İman. İmanın içeriği Allah'tır. Daha ne olacaktı ki? Gerisi hikaye. O kafayı taktıklarınız, onlar hepsi türev. Dünyanın türevleri. Bu elimle o kadar kefenle indirmişim ki kimsenin bir şey götürdüğü yoktur. Vaktim içindekilerden hariç. Şimdi bak Allah neler vermiş, ona biraz meşgul olan. Yaşasın iman. Gerisi hikaye kardeşim. Yaşadığımız bir şey söylüyorum. İmanına girdin mi kardeşim? İman iki çeşittir. Şuur imani, bir de i çıkıyor. Takke var ya takke. Sadeleştirmeye yapanlara duyurulur bak. Bir takke. Şuur imani i. Noktalı i. İstanbul'un i'si. Şuur imani i takke koyarsanız çekince şu oluyor. Şuur imani noktalı İstanbul'un i noktası gibi. İmanın sana getirdiği, seni nerelerden kurtardı. Şuur imani olursa imanın içine giriyorsun. Balon gibi. Seni içine alan iman. Anladın? Şimdi bakalım neler.